He.
Sana verdin değil mi?
Benim verdiğim mi?
Ha.
Ali dayı biz takımı yapıyoruz yani, sen bakma.
Yapıyorsun da.
He.
Sitem ediyorsun. Amına koyayım öyle takımı arkadaşım.
La videoya çekeyim niye?
Ya yine sövdürdün beni.
Kırpacağız mecbur Ali dayı. Ali dayı balık vuruyor abuna Ali dayı.
Gürcan diyor.
Abuna abuna. <laughs>
La ben amına kafa bulmasın ha.
Şimdi Ali dayı bunu sarmış arkadaşlar. Çözmeyi biraz sıkıntılı. He. İşte kocaman yaşlı olduğu için böyle yapıyor işte arkadaşlar.
Ya, yaşlılar iyi yapar.
Normal yani. Bakın arkadaşlar kamışın durumunu. Görüyor musun ucu? Boşluğunu alınca bu şekilde dursun arkadaşlar. Balık vurduğu zaman zaten onu görürsünüz, kamıştan belli oluyor. Böyle dostlar.
Soner Bey.
Efendim Ali dayı.
Senden abi ipten var mı abi? Şey sarma ipinden.
Yok Ali dayı.
Doğru söyle.
Var da yok. <laughs>
Sana ben bak.
Arkadaşlar bu arkadaş balıkçı değil mi? Bak bana ip soruyor, ip var mı diyor. <laughs> Bunu bağlayacak. <laughs> Var Ali dayı, sana olmaz mı ya? <laughs> Ayıp ediyorsun ya. Sen ne yapıyorsun? Kaç günlük yem Ali dayı?
Sen taktın ya. <laughs> Ha ha.
<laughs> İki günlük. Ee, olsun, kokmuştur iyice, balığı cezbedebilir Ali dayı. Ha, ha bak bak arkadaşlar bak. Bak eski eski ipi de üstüne sarıyor bak. İşte balıkçı dediğim böyledir. Elindeki imkanları sonuna kadar kullanmasını bilir arkadaşlar. Sağ helal olsun lan Ali dayı.
Ha.
<laughs> Olay budur Ali dayı. Tamam, balık bunu görecek. <laughs>
Şey. Hani Gürcan'la şey nerede?
Gelecekler, gelecekler.
Altan'ı çağır.